Araç tarafında Nes bu arada tertemiz bir headshot. Monkey'den de bir headshot çıkmış.
Oy.
Nes ikiyi de vuruyor. Çok güzel bir reaksiyon daha Nes'ten. İki mermi iki adam. Engin şimdi Squeak tarafında tespit edildi Nes.
Of. Of.
üç mermi üç adam Nes'ten. Mayer ve Logic Man'den bir ikili oyun görebiliriz. Bu arada Logic Man Secret tarafında M P dokuz ile çok net bir iki kill. Ben üçüncü kill'i de almak için şöyle bir pick yaptı. Logic Man burayı oynamak istiyor. dört kill birden Logic Man bir ace'e gidebilir.
Logic Man iyi açıldı şimdi.
Logic Man.
Yakalayacak. Çok gafil al. Belki bıçak. Oh.
<laughs>
<laughs> Ve bıçakla ace'ini tamamlıyor Logic Man.
Logic Man havada bıçakla yakalıyor.
Etti. Pazda hemen orada Nest takasını almış Mayer oraya indirirken.
Oo, Mayer.
Üstünü bir de Esquez'e düşürdü Mayer.
Mayer.
Üçüncüyü de buluyor.
Mayer.
Çok akıl dolu bir smoke. İncelik bir açı.
Burak Yol A W P'si bakalım bu round'un gidişatını değiştirebilecek mi Cherry'nin? Çok net bir cross'u var. Burak Yol avantajsız konumdadır. Madvayne de hayatta erken site'e girecek Burak Yol'dan bir kill daha. Burak Yol round'un gidişatını tamamen dört kill'le alacak. Burada biraz ekstra yapmak isteyince bu arada düellolar gerçekleşiyor.
Oo.
Bob inanılmaz.
Oy!
Ama bu kill'e vuruyor.
Etkilendi Flash'tan, bir şekilde kaçabiliyor. Ace'e doğru gitme imkanı var. Bir, bir, bire bire bıraktı.
Yok abi.